Devam. Nisu'yla devam ediyoruz parkura.
Evet. Sınavda limit var mı? Hız sınırı.
Nasıl?
Hız sınırı 50 miydi?
Ya sınırı buralarda 50 zaten. 50'yi geçme.
Tamam.
35 dakika süren var. 35 dakika sürede çok rahat yetişiyor. Zaten hafta sonu şey yok, sokağa çıkma yasağı var.
Evet. Rahat.
Sınav yapmama lazım. Sınav yapıyorlar.
Evet.
Yani akan trafikte ehliyet almanız gerekir. Herkesle homojen bir şey olsun diye. Bak burada petrol ofisini görünce sağ sinyal veriyorsun şimdi. Ver bakalım sağ sinyal. Güzel. Sağa doğru geliyoruz. Ayağımızı gazdan çektik. Ayağımız frende. Şuradan sağa gireceğiz. Gir bakalım. Sağa gir. Ayağımız frende. Bak burada kırmızı yanarsa duracağız yaya geçsin diye. Ama şu anda hiçbir şey yanmıyor.
Evet.
Güzel, devam. Devam ediyorsun. Sağ şeride geldik. Bu araba gereksiz yere duruyor. Devam.
Biz geldik diye gitti şu an.
Gaza bastık. Devam ediyorsun sağdan. Bak burada ilk önce sağa çıktık. Sağ şeride gir bakalım bir. Sağ şeride girdin. Şimdi aynanı kontrol et. Gelen var mı? Yok.
Yok.
Çık bakalım orta şeride. Sinyalini ver orta sağa. Ha, güzel. Güzel, devam et şimdi bakalım. Bak 1 metre çevireceksin direksiyonu. Çok fazla çevirsen ta öbür tarafa gideriz. Üçüncü şeride çıkarız. Devam. Sinyali kapat artık. Çıktık şeridin içine. Gaza dokun, devam et bakalım. Rüzgarı görüyorsun. Bak bayrak uçuyor, bizim bayrağımız.
Evet.
Devam. Gaza bastık. Güneş ufuktan doğar var ya, Ufuk Üniversitesi'nin tabelası. O bile sallanıyor o kadar büyük bak buradan.
Evet.
Çok aşırı rüzgar var. Devam ediyoruz. Orta şeritten bu hızımız çok iyi. Şeridin içindeyiz. Uzağa bakarsak gördün mü şeridin içinde kalmamız ne kadar kolay oluyor.
Evet. Çok daha kolay oluyor.
Şimdi gazdan ayağını çektim. Çok hızlandık. Güzel. Böyle 60-70'e çıkarsan kızarlar o gün sana.
Evet. <laughs>
Sınavda. Zaten kırmızı da yanıyor. Onun için ne yapacaksın? Gazdan ayağını çek, araba kendi gitsin. Frene de basma. Kendi yaklaşsın oraya.
Yavaş yavaş.
Evet, güzel.
Zaten yeşillik
Ayağımız frende. Ya bırak şimdi freni. Gaza da basma. Onlar bir hareketlensin. Manuel arabalar zor hareketlenir. Biz de otomatik olduğumuz için çabuk hareketleniriz.
Evet.
Gaza dokun şimdi. Şimdi gaza dokun. Takip mesafen böyle iyi, çok iyi. Böyle mavi arabayı böyle takip mesafesi yaparak git bakalım. Güzel. Güzel. Gayet güzel. Sınav günü bu süratte gideceğiz zaten.
Evet. İyi böyle.
Hı hı. Takip mesafen çok iyi. Bu şekilde gidelim. Paralel parka gelince bir turu tamamlamış olacağız yani.
Hı hı.
Sınav başlangıç yeri farklı. Şimdi sınav başlangıç yerini ben sana göstereceğim. Şimdi çalıştığımız için orada durdurmadım seni.
Hı hı.
Orada da bir durdurayım, oraya da göstereyim. Freni bıraktık.
Tamam.
Beton direkteki L parkı yaptık ya.
Keşke sınavda Evet.
Hemen onun öbür tarafı sınav başlangıç noktası.
Tamam.
Ayağımız frende. Frene dokunuyoruz. Bak öndeki arabanın fren lambalarını görünce biz de frene dokunuyoruz. Güzel. Dokun bakalım. Yeşil yanıyor bize ama önde su aracı var bir tane. O geçti. Freni bıraktım. Bak bu araba şimdi bırakma freni. Şimdi freni bıraktın. O araba manuel önümüzdeki araba. O araba vites değiştirdi. Onun için öyle iyice yavaşlattı.
Evet. Anca. <laughs>
Otomatik arabayla giderken dikkat edeceğiz bunlara. Ayağımız frende kırmızı yandığı için. Frene fren.
Ya ben ona dikkat etmedim.
Işıklara iyi bakacağız.
Evet.
Güzel. Gayet güzel. Evet, ellerimiz direksiyonda. Güzel. Devam et bakalım. O arkadaş görmedi. Ha, şimdi gördü. Devam ediyoruz. Gaza dokunduk. Güzel. Dokun bakalım.
Şey sola geçeyim mi?
Hayır hayır devam. Buradan devam et. Gerek yok. O da sınav aracı. Sınav parkurunu bugün o gün böyle bitireceksin zaten.
Doğru yavaş yavaş.
Evet. Ben sana araba kullanmayı, trafikte araba kullanmayı öğrenseydin, yani onun için ders verseydim, ehliyetin olsaydı orada geçirdim ama şu anda sınavda biz ilk önce ehliyetimizi alalım. Onu öğrenelim. Ondan sonra sollamaları yaparız. Sen biliyorum heyecanlısın. Hemen sola geçeyim. Hızlı süreyim.
Evet.
Arabaya tak süreyim diyorsun ama gerek yok. Devam et bakalım. Devam. Gayet güzel. Şeridin içinden. Gayet güzel. Şeridin içinden devam ediyorsun. Süper. Şeridin içindeyiz.
Yes.
Güzel. Uzağa bakıyoruz. Köpeğe baktın, onun için oraya geldin değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
Bak nasıl hissediyorum.
Kaydı.
Devam.
<laughs>
Devam et bakalım. İşte dikkatimizi şeritte tutacağız. Güzel, yaklaş bakalım. Mavi araba uzaklaştı bize. Şimdi buraya geldim. Şekercileri gördüm mü ne yapıyorduk?
Ne yapıyorduk? Sağ sinyal.
Sağ sinyal veriyorduk. Evet. Şu kırmızı araba bir geçelim. Ya o yola çıksın. Freni bırak şimdi.
Sağdan
Geçelim onu. Sağ sinyal verdik. Duran arabayı da geçiyor. Sağ şeride geliyoruz.
Tamam.
Gel bakalım sağ şeride. Sağ sinyal vermiştik zaten. Güzel.
Evet.
Ayağımız frende. Burayı dönerken ne yapıyordun? Şimdi sana hatırlatmıştım. Orada yaya ışığını yeşil yanıyor buradan.
Evet.
Tam buraya yeşil yanıp döndüğümüz zaman yaya ışığına yol vereceğiz.
Duracağız.
Tamam mı yayalara?
Aha.
Onu atlama. Sınavda bıraktıkları çok oluyor öyle.
Ha. Unutabilirim. <laughs>
Bazen trafik sıkışır sana geç geç öğretmenler diyebilir. Yani senin durduğunu görürler. Tamam o kurala uyuyorsun. Uyduğunu görürler. Ondan sonra geç derler.
Hı hı.
O zaman geçersin. Ama öğretmenler seni bekler ilk etapta. Onu uyuyor musun o kurala? Bak şimdi mesela bize yeşil yandı. Bak oraya da yaya geçtiğinde yeşil yandı ve orada kırmızı yandı. Bak bu araba duracak biraz sonra. Bak orada bir tane araba var. Gitti Audi. Yavaş. Ayağımız frende. Bırak biraz daha freni. Arabaya yaklaşsın biraz daha. Bak şundan dolayı bekliyoruz şu anda.
Yamuk mu girdim?
Yok, şu anda gayet iyiyiz. Göründükçe çevireceksin direksiyonu. Bak şimdi hareketlendi. Bak söndü burada kırmızı ışık. Araba o da baktı. Şimdi bırak freni. Gaza dokun şimdi yavaş yavaş. Gaza dokun, çevir biraz daha direksiyonu bana doğru. Çevir. Çevir, güzel. Tamam, bak şimdi dönüş şeyimizi, açımızı yakaladık. Devam ediyoruz mavi arabanın arkasından. Ne yapacağız? Paralel park yapacağız. Devam.
Tamam.
Ben sana bir numara vereceğim. O numarayı da paralel park yapacağız. Biraz ileri çıkalım. Burada arabalar yığılmış. Çıkalım. Bak orada ileride siyah bir araba çıktı parktan.
Evet.
Oraya doğru gidelim. Güzel. Şimdi gazdan ayağımızı çektik. Bak şu aradaki şeyi park yapacağız. 7 numaraya. 6 numara var. 7 numara yapacağız. 7 numara yazmıyor. Dönmüş levhası.
Evet.
Evet. Sol yap hafif şimdi. Sol yap. Sol yap. Güzel. Ayağımız nerede? Frende. Frende ayağımız. Frende.
Tamam.
Heh. Şimdi düzle direksiyonu. Burada acele etmeyeceğiz.
Evet.
Bak burada minim minim geldik. Şu 7 numara tabelası. Bu 7 numaranın arkası köşesine bize doğru götür bakalım. Biraz, biraz daha, biraz daha bırak, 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 bırak.
Ortaya getireceğiz. En arkaya.
Heh. Kelebek cama gelecek diye öğrenmiştik ya.
Tamam. Evet. En arkaya.
Unuttuk mu? Bak bakalım şimdi.
Yok.
Gelince bana söyle.
Hala görüyorum. Görmemem. Biraz.
Görmen lazım.
Görüyorum. Görüyorum.
Bak görmeme L parklarda.
Tamam.
Onu onunla bitiştirme paralel parkta. Karıştırmayalım. Bakayım şimdi.
Görüyorum. Görüyor musun?
Tamam, süper. Şimdi dörtleri yak bakalım. Dörtleri. Geri vites aldık arabayı. Tam sağ direksiyon değil mi? Tam sağ. Bak unutma, öğretmenle başlıyorsun. Kendinle bitiriyorsun. Şimdi freni bıraktın. Sol aynandan ikinci dubayı görene kadar gel bakalım.
Birinciyi gördüm.
Hayır, o öbür parkın birinci. Abi senin birincin, pardon pardon, çok özür dilerim. Şimdi ikinciyi gördün, durdun.
İkiyi gördüm.
Evet, o arabadan dolayı şaşırdık. Şimdi çevir bakalım 1,5 tur sola. Bir daha çevir. Tamam, şimdi durdun. 1,5 tur sola çevirmiş oldun. Şimdi ne yapacağız? Dikiz aynasıyla 7 numarayı aynı hizaya getireceğiz.
Siz sarıya
Senin bakış açından dikiz aynasıyla aynasının arkasında görmen lazım onu.
getir.
Geldi mi?
Şey, ikisi birbirine geldi değil mi? Evet.
Biraz daha bir çıt daha gelirsen şu anda geldi. Daha iyi geldi.
Evet.
Senin bakış açından şöyle gözünün bakış açısından bakayım. Şimdi gelmiş, tamam.
Evet.
Biraz bir çıt daha mı gelmen lazım? Şimdi o an şu anda daha iyi.
Tamam.
Şimdi çevir bakalım. Tam sol yap direksiyonu. Tam sol. Dikiz aynasını da aşağıya eğ. Öğretmiştim ya. Oradan eğ dikiz aynanı ayarla. Ayarla, tekeri görünür hale getir bakalım. Tekeri görüyor musun şimdi?
Görüyorum. Evet.
Tamam, görüyorsan gel bakalım. Tekeri izle oradan. Sarı çizginin üstüne basıyorum teker. Gel, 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 gel. Güzel gel. Yavaş yavaş ama hızlı yapmayacaksın bunu. Gel. Gel. Devam. Devam. Az daha gel. Bak şu anda sarı tekeri geldi ve paralelsin bak. Önüne bak.
Evet.
Oradan da bak. Aynadan da sol aynadan da bak. Duvarlar arkanda paralelsin. Durdu şimdi. Parkımız bitti. Şimdi parktan çıkıyoruz. Öğretmenler bindi geri arabaya. Dörtlüyü kapat. İleri vites al arabayı D'ye.
Güzel.
Nasıl çevireceğim?
Şimdi freni bıraktın. Araba sola çıkacak bak. Şu dubaya gelene kadar dikiz aynamız düz gidiyoruz. Öyle sola doğru gidiyoruz. Bak şimdi dubaya dikiz aynamız geldi. Ne yapacağız artık? Direksiyonu hem sağa çevireceğiz. Çevir. Çevir, freni de bırak ama. Freni de bırak ayağından. Güzel. 8 numaraya park edelim. Gel bakalım sağa doğru. Sağa doğru çevir, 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 çevir. Az bir şey daha çevir. Güzel. Güzel. Bak arabamız paralel oluncaya kadar böyle tut. Paralel oldu. Şimdi düzle direksiyonunu. Evet biraz daha. Heh, düzledin.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? 8 numarayı kelebek camına getiriyoruz.
Tamam.
Bunları hiç göstermediler mi sana Nisu?
Yok, hiç göstermediler.
Ya bu direksiyon toplama anlamı falan hiç göstermediler mi?
Hiç. Gerçekten.
Tamam yavaş. Şimdi bak bakalım oraya.
<laughs> Görüyorum.
Tamam gördüysen şimdi tam mıyız?
Aha. Evet.
Ayarımız oldu mu?
Evet, tam görüyorum. Birazcık daha gideyim mi öne?
Tamam. Sen kendin yap artık. Öğreniyorsun. Ben kontrol edeceğim sadece. Oldu mu?
Oldu. Daha iyi oldu.
Tamam olduysa ben kontrol ediyorum. Dönüyorum, kontrol ediyorum. Bakıyorum olmamış. Biraz daha ileri al arabayı.
Olmamış mı? Bir tek sadece kafasını gördüm.
Bak şu anda oldu, gördün mü?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bu şekilde. Bak bunlar çok önemli. Bir karış kayması arabanın, öbür tarafta çizginin kaldırıma değer. Şimdi o olduysa dörtlerimizi yaktık. Evet, vitesimizi geriye aldık. Direksiyonumuzu ne yapıyoruz? Hayır.
Sağa çevireceğiz.
Sağa.
Tamam.
Unutmuyoruz.
Şey, L'de sola çeviriyor.
Sağa. Tam sağa. He?
L'de ne yapıyordu?
L'de de tam sağa çeviriyoruz.
Tamam.
Bak burada sağda başlıyoruz. Gaza basmıyoruz. Ayağımız frenin üstünde, freni yumuşatıyoruz. Sadece araba gideceği kadar. Ayağımız fren pedalının üstünde. Sol aynaya bakıyoruz.
Evet.
Dubaları göreceğiz. Bak birinci dubayı gördük bizim parkımızın.
Biri gördüm.
İkinci dubasını gör bakalım.
Gördüm.
İkinci dubasını gördün, durdun. Ne yapıyorsun direksiyonu?
Bir buçuk tur sola çevireceğim.
Çevir bakalım. Güzel. Çevirdin, tuttun öyle. Şimdi ne yapıyorsun? Dur. Freni bırakma. Bir söyle bana ne yapacağız? Hangi aşamadayız?
Şimdi ne yapacağız? Sarıya bakacağız.
Dikiz aynasıyla dubayı birleştireceğiz.
Sarı çizgiye bakacağız. Aa evet.
Dikiz aynasıyla dubayı birleştirdin mi?
Ben birleştireyim.
Birleşti söyle.
Şu an birazcık tamam.
Birleşti şimdi. Birleşti.
Şu an birleştirdim.
Güzel. Şimdi ne yapıyorsun direksiyonu?
Sarı
Hayır, direksiyonu bir yap bir.
direksiyon ne yapacağız?
Tam sol.
Tam sol.
Niye unutuyoruz?
Evet, aklımda kalmıyor.
Şimdi gel bakalım. Freni bıraktı şimdi. Bak bakalım aynadan sonra çizgiyi teker eziyor mu? Gel.
Girdi.
Çok güzel. Arka teker girdi. Ön teker girdi. Şimdi durduk. Ne yaptık? Kaldırıma paralel olduk. Bak durduk.
Evet.
İp gibi arabamız oldu bak. İki dubanın arasında dümdüz duruyoruz şimdi arabanın açısına baktığımızda. Sol aynamızdan da baktığımız zaman dubalarla durumumuz bu vaziyette.
Evet.
Şimdi parkımız oldu. Bitti. Ne yapıyoruz? Dörtleri kapat bakalım. İleri vites al arabayı. Buradan çıkıyoruz. Şimdi bir daha park yaptırmayacağım sana. Çıkışı çalıştırıyorum. Sınav günü nasıl çıkacaksın?
Böyle.
Çık bakalım şimdi yavaş yavaş. Yavaş yavaş çık. Çık, o araba gelsin, korkma. Çık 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 çık, güzel.
Biraz gaza basayım mı?
Çık çık, basma dur. O arabalar birbirine girdi bak arabalar. Bak o araba oraya geldi, o araba oraya geldi. Acele etme.
Tamam, yavaş yavaş.
Bekleyeceksin böyle durumda. Aynı sınav gününde de böyle bir durum olabilir.
Evet.
Bak bu öğretmen acemi. Biz çıkacağız şimdi. O öğretmen orada acemi. Bu öğretmenlerin acemiliğinden birbirlerine girdi arabalar. Sınav gününde böyle bir şey olursa acele etmeyeceksin. Bekle.
Tamam, yavaş.
Bekle. Onlar ne yapacak bakalım. Bekle. Şimdi o araba geri vites lambasını yaktığı için seni götürmüyorum. Bak arabada geri vites lambasını kapatsa seni ileri alacağım. Gördün mü? Bak tecrübe geliyor geri geri.
Evet.
O arabanın park yapmasını bekliyor adam. Ondan sonra geçecek.
Evet. Şimdi buradan çıkarken bunu tam Evet.
Bak tam solda ya şimdi direksiyonumuz. O arabayı geçene kadar, şu arabanın köşesini geçene kadar öyle tutup geçince sağ yapmamız lazım. Bekle, onu anlatacağım ben sana.
Hep sol.
Acele etme.
Tam tamam.
Şimdi bak bekle, şu arabalar bir ne hareket yaptıklarını yapsınlar bir.
Bize ne diyor, çıkma diyor.
Çık diyor da oradan çıkacak açı yok ki. Çıkacak açı yok ki. Git ileri. İleri al az bir şey. İleri al da çıkalım bir. Çık bakalım yavaş yavaş. Acele etme. Acele etme. Bak bakalım sol yanına araba geliyor mu? Şimdi arabayı ne yapacaksın? Bak tam köşe yaptık onu. Dubai yolları düşün.
Hı hı.
Şimdi sağa çevir direksiyonu. Sağa çevir. Freni bırak. Freni bıraktım. Güzel.
Dönmedi şu an.
Acele etme. Arabalar geldi. Hani araba gelmedi oradan. Freni bırak şimdi. Bırak. Topla şimdi direksiyonu. Topla. Gaza basma. Gaza basmayacağız.
Çok kardı.
Freni bırak şimdi.
Tamam.
Devam et bakalım. Benim. Devam. Gaza bas.
Tamam.
Devam et. Gaza bastın, devam ediyorsun bakalım şimdi. Ben sana o çıkışı bir daha gösteririm, tamam mı?
Evet ya.
Devam.
Biraz sıkıntılı oldu.